Merhaba sevgili Borsa İstanbul takipçileri, sevgili Borsacı Arkad izleyenleri. Bugün sizlerle yeni bir hisseyle daha birlikteyiz. Şu anda günlükte %9.94 işte tavana yaklaştı. Bir adet hisse. Ne bu? Kozal. Boşuna YouTube katılda paylaşmıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle geliyorum. 4 gün önce paylaştığım video patlamaya az kalan hisse. Videonun detayları burada. YouTube katıl butonuyla bize destek veren arkadaşlar zaten bu hisseyi gördü. Hissenin o anki fiyatı 28.40, şu anki fiyatı 30.98. Bu şekilde paylaşıyoruz. Bu hisse hakkında neler olabilir? Detaylı analizde YouTube katılda. Bugünkü konumuz ne? Cante arkadaşlar. Bugünkü konumuz Cante. Cante hissesinde verdiğimiz hedef neydi? Şu anki fiyat 2.25, hedef 2.77. Telegram kanalımızdan da ekstra olarak ileti olarak paylaştık bunu. Destek bölgesi 2.13. 2.77'ye gitti mi hedefimize? Gitti. Günlükte kapanış yapabildik mi 2.77'nin üstünde? Yapamadık. Burada son hemen sizlere de onu da gösterelim. Burada Cante ile ilgili bakalım. Evet, Cante videomuz burada. Şu saniyelerde olması lazım. Şöyle hemen sizlere dinleteyim. Ben yatırımcılara yani örnek olarak paylaştım. Hiçbir şey demezse arkadaşlar ilerleyen zaman, o yüzden bu noktalar geldi. 2 lira 77 kuruşlardan sonra farklı işler görebiliriz. Burada satış baskısı yemezse arkadaşlar ilerleyen zamanlarda 4 lira 16 kuruşlara kadar yükselme potansiyeli var hissenin. Günlük zaman dilimlerinde. Evet, gördüğünüz üzere ne demişiz? Satış baskısıyla karşılaşmazsa ilerleyen zamanlarda 4.16'lar var. 2.77'ye hedefimiz geldi mi? Geldi. Yatırımcılar 2 lira 25 kuruştan yüzde kaçlık kazanç elde ettiler? Bakıyoruz hemen. %23'lük bir kazanç elde ettiler. 2.77 bandında satış baskısıyla karşılaştık ve böyle bir düşüş yaşanıyor. Şu anda ne olabilir? Arkadaşlar şu anda 2 lira 13 kuruşlar destek bölgesinde, o destek bölgesinin altına inmemesi lazım Cante'de yükselişlerin devamını istiyorsak. Yani 2.77'de aynı 25 Ağustos tarihinde olan şey oldu. Burada satıcılar hızlı bir şekilde market maker'lar diyebilirsiniz, tahtacı diyebilirsiniz. Hisseyi satarak bu şekilde düşmesine sebep verdiler. Yine 2.77'ye kadar sürüklediler. Verdiğim hedef bu yüzden de 2.77, yani bunun sebebi buydu ve o noktadan böyle bir satışla karşılaştı. Cante hissesinde 2 lira 13 kuruşlar artık destek bölgesinde. Buradan tepki alamazsa kanal alt bandına kadar düşüşler gelebilir. 2 lira 2 kuruşlar. Teknik analiz boşuna demiyoruz. O yüzden yani milim milimine bakıyorsun, tam 2.77 hedef veriyorsun. Tam 2.77'de bir anda şaldır şaldır düşüşler gerçekleşiyor. Demek ki biraz daha uğraştıracaklar. Şimdi neler yapılabilir teknik analiz kısmında, bir de buradan bizim Şöyle göstereceğim. Haziran 2025'ten itibaren başlayan yükseliş trendindeki ana destek bölgemiz de bu noktada. Yani hem 2.13 önemli hem de buradaki ana destek bölgemiz önemli. O da fiyatın 2 lira 5 kuruşlara, 2 lira 6 kuruşlara tekabül ediyor. Yani bu yükseliş trendi Haziran Temmuz ayından itibaren başlayan yükseliş trendinin devam edebilmesi için bu düşüş daha da sertleşecekse buradan tepki alıp yukarı yönlü ilerlemesi lazım. Altında günlük kapanışlar yükseliş trendinin bittiğini gösterir ve artık aşağı kısımda ne beklenir teknik anlamda 1.83. 1.83'te bir önceki rallide yine tepki alıp yükselişe devam ettiği bölgeler CANTE hissesinde. Evet, bunlar var. Ekstra olarak neler söylenebilir? Gelin bir de haftalık zaman dilimlerinde bir bakalım. Haftalık zaman dilimlerinde de şöyle güçlü bir ayı mumuyla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Haftalık zaman dilimlerinde de yine ana destek bölgesi güzel çalışıyor fitillerle birlikte. Yine buradan tepki alınmasını bekleyecek yatırımcılar. Haftalıkta baktığımız zaman yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, panik, endişe yok. Biraz daha kısa zaman dilimlerine de sıkıntı var. İşte o düşüşler 2 lira 13 kuruş. Dediğim gibi 2 lira 05 kuruş bandından tepki alamazsa, günlük zaman dilimlerinde mum kapatamazsa, üstünde tutunamazsa düşüş sertleşebilir. O zaman da 1.83'ler beklenir. Bir dönüş olacaksa 1.83 beklenir ama tamamen bu Temmuz'dan itibaren başlayan yükseliş trendi günlük zaman dilimlerinde bitmiş olur. Bunun uyarısını yapalım. Vallahi Kozal'ın bu şekilde yükselmesi de ekstra olarak beni mutlu etti. Böyle başarılı tahminler yapınca da açıkçası seviniyorum. Bakıyorum BİMAS da yine güzel ilerliyor. 575'e yine bu hafta gittik. 575'i bir türlü kıramadık arkadaşlar. Yani onda da ilk hedef 575 vermiştim. İki defa gittik. Genel büyük resimde de 632 liralar bekleniyor. Yeter ki bu yükseliş trendi yapısı bozulmasın. Bozulursa sıkıntı, düşüşler gelir. Bu kadar basit. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. YouTube katılarak bu fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunu teknik analiz kısmıyla yapıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben müneccim değilim. Geleceği görmüyorum yani. Sadece teknik analiz kısmıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz izleyenlere. Burada anlatılanlarla kendi yatırım planınızı oluşturmayın. En son top sizde yatırımcı olarak. Tamam mı dostlarım? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.